Bir minibüsçüler bir takım kurulmuştu. Çok mükemmel takım kurulmuştu. Hani senle vardı ne şey, eski rahmetli anacağımız insanlar var. O takımda mesela Selahattin Beyler, şunlar bunlar filan böyle hatırlıyorum da sizler ya o minibüsçülerin kurduğu takım, o Kepçe Necdet'in o kahveden akşamları kovanın içinde kulübe <laughs> para getirdiği günleri hatırlıyorum da ya Sarıyer Kulübü buraya mı geldi ya? Onuru, saygınlığı, her şeyi kalktı ya.
Sosyal yardım çok zayıf. Ama bu bize abilerimizden biraz Selahattin Zararlar falan daha öncekilerden Sarıyer yol boşken nerede tam tam yağma giderken Sarıyerli abilerimiz bir metrekarelik yer alamamışlar. Yok, bizim sosyal tarafımız zayıf. Yapamadık. Kaymakamlarla geçinemedik. Belediye başkanlarına geçinemedik. Evet. Aldık. Yusuf Dürnek getirdik. Dün akşam sözcüde okudum. Yusuf Dürnek diyor. On dört milyarlık şey, ihale almış. On dört milyar. Küçük. Ne diyorsun?
Para onlarda zaten. Ne olacak şeyin e, anla. İstinye Park'ın alt kattaki bütün o yıkamacılar bilmem neler hepsi onların oğullarının akrabalarının da. Yukarıdaki adam bize Eyüp o zaman demiyor muydu? Bir benzin istasyonu açalım yukarıda köşede. Adam gitti orada olmaz dedi, gitti. Trafonun altında kendisine benzin istasyonu yaptı. Olur.
Aynen o iş dedi, ben de hatırlıyorum yani. Çok iyi hatırlıyorum.
Yeri bulun dedi ya.
Taraftarını ben bağırtamam dedi.
Hadi seyircisi yok ki. Ta şeyin, başkanın seyircisi var.
Hiç dedi. Yani yapmayın. Mücadeleniz de zaten bu olsun dedi.
Bizim en büyük kabahatimiz
İbrahim abi, bir taraftar bu kadar satılır mı ya?
Erdoğan Bey değil. Şampiyon Sarıyer'de oynarsa şampiyon olur dedi. Bizim maçlarımızda Sarıyer stadı aldı.
Bir taraftar bu kadar satılır mı ya? Yani kendini hiç onuru falan yok mu yani?